Dostlar selam. Bugün nedenler ve nasıllardan bahsetmek istiyorum. Başarılı olma yolunda nasıl başarılı olacağınızın cevabı aslında sadece %20 kadar etkilidir. Fakat neden başarılı olmanız gerektiğiyle alakalı kısım %80'ini ilgilendiriyor. Yani çoğu insan acaba ben bu işi nasıl yaparım, nasıl ilerlerim, nasıl olurum diye düşünürken ama başarılı insanlar nedenlere odaklanırlar arkadaşlar. Hiçbirimiz bu hayata, bu dünyaya geldiğimizde bir şeyi nasıl yapacağımızı bilmiyorduk. Hiçbirimiz bir şeylere adım attığımızda ilk başta nasıl yapacağını bilmiyorduk. Ama o işi iyi yapan, başarılı olan insanları izleyerek, onların yönergeleri yönünde devam ederek aslında işi nasıl yapacağımızı öğreniyoruz. Fakat önemli olan şey şu. Neden? Neden yapmak istiyorsunuz? Mesela bulunduğunuz yerden başka bir şehre gideceksiniz. Gidişin birçok yolu var. İşte uçak, araba, motor, bisiklet, yürüme, deniz yolu, karayolu, havayolu, her neyse birçok yol var. Nasıl gideceğinin aslında yolu bellidir. Fakat neden gideceksin? Önemli olan şey o. Ya da mesela altında Ferrari var ama gideceğin yeri bilmiyorsun, nedenini bilmiyorsun, hedef belli değil. O zaman arkadaşlar maalesef yapacağınız her şey boşa çıkar. O yüzden bir şeyi neden yapacağınızın üzerine yoğunlaşmanızı tavsiye ederim. Çoğu insanın sektöre ilk başladıktan sonra harekete geçememesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de neden bu sektörü yapmaları gerektiğini tam olarak bilmeyişlerinden kaynaklı. Ben de ilk bu sektöre başladığım zaman ilk birkaç ay bocaladım. Acaba ne yapayım, nasıl yapayım, şöyle olur mu, böyle olur mu falan. Hep böyle kendi kendime düşündüm. Arkadaşlar düşünmeyi bırakın. Nedenlerinize odaklanın. Ben gerçek bir karar verdiğim zaman, ben neden bu sektörü yapmak istediğimi anladığım zaman artık hayatımı değiştirmenin zamanı geldiğini anlamıştım. Ve ben bu işi nasıl yaparım değil, neden yapmalıyım sorusuna cevap verdikten sonra kalktım bir şekilde yaptım. Sponsorumu aradım, liderimi aradım, tekrar tekrar konuştum. Bunu nasıl yapmam lazım, bunu nasıl etmem lazım diye diye sürekli sorarak öğrendim. Fakat bazı arkadaşları görüyorum ki onlara bunun nasıl yapılacağını öğretsek bile aramıyorlar, sormuyorlar, merak etmiyorlar, nasıl yapılacaklarını öğrenmiyorlar. Aslında bunun nedeni tam olarak neden yapmaları konusunda kararlı değiller. O yüzden size en önemli tavsiyem arkadaşlar. Neden yapmak istiyorsunuz? Neye ihtiyacınız var? Hayatınızda neyi değiştirmek istiyorsunuz? Önce buna karar verin. Buna karar vermediğinizde işiniz çok çok zor olur. Ben hayallerim için, nedenlerim için, geleceğim için bunları yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Ama bunun detayına inmeniz gerekiyor arkadaşlar. Detayı çok önemli. Ben ömür boyu maaşlı işlerde sürünmek istemiyordum. Ben ömür boyu yaşadığım problemi, fakirliği, maddi durum problemini, huzursuzluğu ömür boyu yaşamak istemiyordum. Ben sabahın köründe kalkıp birilerinin hayallerini gerçekleştirmek için yola çıkmak istemiyordum. Ben akşam işten geldiğimde, maaşlı bir işte çalıştığımda o yorgun argın sabah tekrar işe uyanmanın o zorluğunu ömür boyu yaşamak istemiyordum.
Ve birçok sebep. Ailemi, geleceğimi daha iyi hale taşımak istiyordum. Peki sen gerçekten bu ve daha güçlü nedenlere sahip misin? Eğer sahipsen nasıl yapılacağının yolu çok belli. Yapman gereken tek şey nedenlerini belirledikten sonra liderini arayıp bana bu işte nasıl başarılı olacağımın yolunu göster demek. Görüşürüz.